Bunu net görürsünüz çünkü ekmek bile veresiye.
Bu veresiye defteri. Bugünlük. Bugünlük veresiye, bugünkü veresiye. Bugünkü yazdığımız veresiye. Bakın iki ekmek, iki ekmek, bir ekmek, 2 liraya.
Bakkallardan, eczanelerden, hatta traktörlere mazot dolduran akaryakıt istasyonlarından sonra fırınlarda da yazılmaya başlandı veresiye defterleri. Ana muhalefet vekilleri Isparta'nın Sütçüler ilçesinde iki fırını ziyaret etti. Sadece bir fırında bir ekmeği bile alamayacak onlarca insanın olduğunu, veresiye defterlerini doldurduğunu gördüler.
Şu 2 lira. Bu ekmek şimdi adam veresiye yazıyor. Aynen öyle. Alamıyoruz. Ya bizim şu anda piyasada herhalde ekmek olarak alacağımız 50 bin liradan fazladır belki. Sildiğimiz dünya kadar var. Yani siliyoruz, durumunu görüyoruz. Yok yani ne yapacaksın? Sil.
Veresiye yazılanlar bir yanda, bir de askıda ekmek tabelası asılı fırınların camında.
Herhalde şimdi 10 bin ekmeğe geçtik. Yani gelen hemşerimiz atıyor 50 lira, 100 lira, 20 lira, 10 lira. Köyden alamayanlar, ekmek alamayanlar gelmeye başladı. Yok parası kadının.
5 liralık peynir bundan önce 10 liraydı kilosu, yarım kilo alıyordu vatandaş. 5 liralık şimdi şu kadar kaldı, hala 5 liralık alıyor vatandaş.
Parasını alamayan, sürekli deftere yazan esnaf da zorda. Veresiyeleri beklerken dükkanı döndürmekte güçlük çeker haldeler.
Zaten şu anda un fiyatı zaten başına alınca 165 milyon lira. Bundan 7 ay önce un fiyatı neydi yani? 60 milyon lira, 70 milyon liraydı.
Esnafı, işçisi, memuru, emeklisi artık enflasyonla yarışamıyorlar. Yalova'da da yıllardır 3600 ek gösterge sözünün tutulmasını beklerken ek işlerde çalışmak zorunda kalan emekli polis anlattı derdini.
3600 ek göstergemiz verilmiyor, gasp ediliyor. 1995 yılı İçişleri Bakanımız her platformda kahramanlarım, aslanlarım. Ya kahramanına, aslanına ekmek vermedikten sonra bunun kahramanlığı, aslanlığı nerede kalıyor? Sen beni Güneydoğu'nun dağlarında terörle mücadele ettireceksin. Emekli olduktan sonra güle güle vereceğiz diyeceksin. Ondan sonra bugün verdik, yarın verdik. Bugün vereceğiz, yarın. Beni kandırmayacaksın ya. Biz insanız. Adam gidiyor kahvehanede 30 sene vatan millet için dağda bayırda savaş efendim. Gel kahvede garsonluk yap. Git 2 milyon liraya bekçilik yap. Yazık, günahtır.
Ekonomik darlığı bizzat deneyimlemek zorunda kalanlar, yani dolarla maaş değil lirayla veresiyelerini almaya çalışanlar çözümün de farkında aslında. Dile de getiriyorlar uygulamaya konması umuduyla.
Sen çiftçiye destek ver, mazotu de ki çiftçiye vergisiz de. Bak nasıl üretim artıyor. Benim yollarım kötü olsun ya, benim şuraya bir tane üretim fabrikası açılsın. Vatandaş kurtulsun, oraya işçi girsin, üretim artsın. Bizim derdimiz üretim ya. Üretim olmadığı sürece sen sabaha kadar beton yap, sabaha kadar asfalt yap, köprü yap. Bunlar para getirmiyor abla. Bunlar hep gidiyor. Ya iyi diyoruz, halimize şükür diyoruz ama yani aslında iyi değiliz ya. Türk halkı olduğumuz için idare ediyoruz.
Çiftçiler Ankara'daydı yine, bu 8. kez oluyor. Borçları yapılandırılsın istiyorlar. Şimdi bir torba yasa teklifi var. Mecliste konuşuluyor, tartışılıyor. Size sürprizi söyleyeyim. %18 faiz. Borçlar yapılandırılacaksa bir de faizle, bu %18 faizle